6. SINIF TÜRKÇE DERS KİTABI 4. TEMA DEĞERLENDİRME SORULARI. Metnimizin ismi Osmancık. Sayfa 128'deyiz arkadaşlar. Metnimizi birlikte okuyalım. Daha sonra metinle ilgili sorularımızı cevaplandıralım. Ey oğul Osmancık, Şeyhim Edebalı'nın sana diyecekleri var. Dinle, iyi dinle. Beni dinlermiş gibi dinle. Ey Osmancık, Tanrı gözünü, gönlünü ve yolunu ışılsın. Bileğinin, yüreğinin gücünü pekiştirsin. Hak'tan, adaletten, merhametten, azimden garip komasın. Ey Osmancık, beysin, beyliğini bil, beyliğini unutma. Ey Osmancık, beysin, bundan sonra öfke bize, uysallık sana, güceniklik bize, gönül alma sana. Suçlama bizde, katlanma sende. Bundan böyle geçimsizlikler, uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar, çatışmalar bize, adalet sana, kötü göz bize, şom ağız bize, haksız yorum bize, bağışlama sana. Ey Osmancık, bundan böyle bölmek bize, bütünlemek sana. Üşengeçlik bize, gayret sana. Uyuşukluk bize, uyarmak, şevklendirmek sana. Ey Osmancık, yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Tanrı yardımcın olsun, beyliğini kutlu kılsın. Hak yoluna yararlı kılsın, ışığını parıldatsın, uzaklara iletsin. Sana yükünü taşıyacak güç, akıl versin. Tarık Buğra tarafından yazılmış. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü soruyu yukarıda okumuş olduğumuz Osmancık metnine göre cevaplandıralım. Birinci sorumuza başlayalım. 1. Edebalı Osmancık'a niçin öğüt vermektedir? Evet, burada Edebalı Osmancık Bey olduğu için nelere dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili bir öğüt vermiş. İkinci soru, Edebalı Osmancık'ın hangi erdemlere sahip olmasını istiyor? Osman Bey'in, Osmancık'ın yani adaletli, uysal, merhametli ve bağışlayıcı bir bey olması dileğiyle nasihatta bulunmuş. Üçüncü soru, Osmancık yükü neden ağır ve işi çetindir? Osmancık neden böyle ağır işi olduğunu düşünüyorsunuz diye soruyor bize. Bey olması nedeniyle, sorumlulukları nedeniyle yükünün ağır ve işinin çetin olduğu ifade edilmiş. 4. Hak'tan, adaletten, merhametten, azimden garip konmasın sözünü açıklayınız. Herkese eşit davranan, merhamet eden, azimli ve gayretli olan hak yoldan ayırmasın.
Sayfa 129 5. soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? Dostun attığı taş baş yarmaz. Dost başa, düşman ayağa bakar. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Dost acı söyler. Burada dost attığı taş baş yarmaz. Dostun ayıbını yüzüne söyler. Dost acı söyler arkadaşlar. Bu üçü aynı anlamdayken dost başa, düşman ayağa bakar. Farklı bir konusu vardır. Altıncı soru. Aşağıdaki verilen cümleleri anlamlara uygun parantez içinde verilen deyimlerle tamamlayalım. Deyimlerimiz ne? Ateş püskürmek, çamura yatmak, gözden kaçırmak, huzur bulmak, el bebek, gül bebek deyimleri verilmiş. Birincisine bakalım. Ödevimi kontrol ederken bazı hataları gözden kaçırmış. Yani dikkat etmemiş, dikkatsiz sonucu bazı hataları görmemiş. İkinci boşluğa bakalım. Çocuk çok nazlıydı. El bebek, gül bebek yetiştirildi. Belliydi. Evet, çok nazlı yetiştirilmek, hiçbir şey yaptırmamak, her istediğini yapmak anlamında kullanılan bir de deyimdir. Kadın o kadar öfkeliydi ki adeta ateş püskürüyordu. Evet, burada ateş püskürmek deyimi çok öfkeli olduğu için çok sinirliliğini belli etme anlamında kullanılmış. Bu küçük kasabaya yerleştikten sonra huzur buldu, rahata erdi. Ve son boşluğumuz, adam borcunu ödemiyor. Türlü bahanelerle çamura yatıyordu. Evet, çamura yatmak, bahaneler bulup bahanelerin arkasına saklanarak burada borcunu ödemediğini ifade etmiş. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Zincirleme isim tamlaması var mı? Bakalım. A. Komşunun dükkanı yeni açıldı. Evet, burada komşunun dükkanı belirtili isim tamlaması var. Halkının durumunu merak ediyordu. Halkının durumunu, burada da yine belirtili isim tamlaması var. Padişahın ağzından şu cümleler döküldü. Padişahın ağzından, burada da belirtili isim tamlaması var. Kumaş dükkanının sahibi. Kumaş dükkanının sahibi. Evet, zincirleme isim tamlamalarında en az 3 kelime bulunuyordu. Kumaş dükkanının sahibi padişahı tanımadı. Burada zincirleme isim tamlaması var. 8. Aşağıdaki verilen isim tamlamaların çeşitlerini bularak parantez içine yazalım. Kurul üyeleri. Evet, birincisi arkadaşlar, birincisine ek olmadığı için belirtisiz isim tamlamasıdır. Babamın akrabasının lastiği. Evet, babamın akrabasının lastiği üçlü olduğu için zincirleme isim tamlaması. Kedinin tüyleri. Evet, ikisine de Ek olduğu için belirtili isim tamlaması. Kaldırım taşı, kaldırımda ek olmadığı için belirtisiz isim tamlaması. Çanakkale Savaşı'nın destanı. Evet, burada da yine üçlü olduğu için zincirleme bir tamlamamız var. Zincirleme isim tamlaması. Ve sonunda ise çiçeğin kokusu. Evet, çiçek ve koku da ikisinde de ek bulunduğundan dolayı çiçeğin kokusu belirtili isim tamlamasına örnektir. 9. soruya bakalım. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar atasözündeki erdem hangisi vurgulanmıyor? Evet, burada ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Yani ben artık olgunlaştım, beni toplayabilirsiniz anlamında. Yardımseverlik mi, cömertlik mi, dürüstlük mü, alçak gönüllülük mü? Buradaki atasözünün anlamı arkadaşlar cömertliği ifade etmektedir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.